Kadınların emeğini, bilgisini ve gücünü görünür kılan proje. Lojistikte yüz Kadın Eli, Loji T V katkılarıyla.
Bugünkü yayınımızda ihracat odaklı üretim ve dış ticaretin kesişim noktasında girişimci bir kadın lideri konuk ediyoruz. Hem doğal taş sektöründe hem sivil toplum çalışmalarında fark yaratan bir isim Nurdan İzgördü. Finans ve mali işler geçmişinden aldığı sağlam temel üzerine madencilik ve dış ticaret alanlarında güçlü bir girişimcilik kariyeri inşa eden İzgördü, önce Sekizgen Madencilik Anonim Şirketi'nin kurucu ortağı, ardından da kendi şirketi Nurmas İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi'nin kurucusu olarak sektörde etkin rol üstlendi. Sadece üretim ve ihracat süreçlerine değil, aynı zamanda kriz yönetimi, dış pazar stratejileri ve çevresel sürdürülebilirlik gibi çok yönlü konulara da liderlik eden İzgördü, Dış Yönder, Türk Kadınını Güçlendirme Vakfı, Kagider, I W F ve Arya Kadın Yatırım Platformu gibi birçok oluşumda aktif görev alıyor.
Sevgili Loji T V dostları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Lojistikte yüz Kadın Eli programımız hız kesmeden devam ediyor. Bugünkü konuğumuz Sayın Nurdan İzgördü. Nurdan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Recep.
Sizi Loji T V ekranlarında görmek harika. Dilerim iyisinizdir.
Çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Ben de davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Böylesi anlamlı bir projede yer almaktan onur duydum. Ee, teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Nurdan Hanım, ben girizgahta sizi biraz anlatmaya çalıştık. Biraz da sizi sizin ağzınızdan dinlemek isteriz.
Tabii ki. Ee, okul hayatı bittikten sonra uzun yıllar e, profesyonel hayatta e, çalıştım. E, finans yönetimi ve mali işler uzmanı olarak görev yaptım. Ee, daha sonra e, evlilik, çocuklar e, olunca bir dönem ara verdim iş hayatıma. Ee, sonrası e, aile şirketime bu yani tecrübelerimden aile şirketimin de faydalanmasını istedim. Bu bilgi birikimleri, bilgi birikimlerimden de öyle diyeyim katkı sunmak istedim. Ee, ama aile şirketimiz yurt içi pazarda hizmet veriyordu. Farklı olarak ne yapabilirim diye düşündüm ve e, ihracat tarafına e, adım attım. Böylece ilk e, Sekizgen Madencilik e, adlı e, şirketin kurucu ortağıyım. E, bir aile şirketimiz yine bu. Farklı bir şirket tabii. Ne yapardı ilk zamanlarda? E, işte farklı yurdun farklı bölgelerinden doğal taş tedariği yapıp e, Özellikle işte Çin, Hindistan, Balkan ülkelerine ihracatını e, yapıyorduk. Kadın olmanın o işin içine de girince açıkçası daha özgür e, hareket etmek istedim. O karar mek- mekanizmasında e, bir fren ya başaramazsam endişesi sizi tutuyor açıkçası. E, yıllar geçtikten sonra artık e, hani özgüven geliyor, başarılı işler yaptığınız ortaya konulduktan sonra e, gölgede kalmak istemedim daha sonra da ve e, Nurmas e, İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi e, ünvanlı e, tamamen kendime ait bir e, şirket kurdum ve e, bu şirketimde de ihracat odaklı ve yurt dışı projelere e, ürün tedariki sağlamak, e, ürün tedariki sağlıyorum. E, ve güzel işler yapıyoruz açıkçası ama daha çok e, sorumluluğum arttı ve e, var gücümle çalışıyorum diyorum. Taştan ekmeğimi çıkartıyorum diyorum ben açıkçası. <laughs> Velhasıl.
Size çok uyuyor. Taştan ekmeğimi çıkartıyorum. Size çok uyuyor. Evet, gerçekten taştan ekmeğinizi çıkartıyorsunuz. Peki bu girişimcilik yolculuğunuzda, e, motivasyonunuzu yükselten ve düşüren böyle bir iki anekdottan bahsetmek ister misiniz?
Ee, yani düşüren şöyle diyeyim e, açıkçası. Şimdi sektörde olunca işte fuarlara katılıyorsunuz, bazı toplantılara katılıyorsunuz. Başlangıçta gördüğüm hep böyle erkek egemen sektör, takdir edersiniz. Ve e, yani nasıl diyeyim ben, hani kemikleşmiş kadrolar var böyle. Gittiğinizde sanki hep aynı yüzlerle karşılaşıyorsunuz ve işlerinde kadın sayısının yok diyecek, denecek kadar az olması biraz benim içimi acıttı. Ee, tek başınıza hmm, sivrilmek de çok istemiyorsunuz. Biraz sanki Don Kişot gibi, hani böyle o yel değirmenleri gibi ne savaşmak gibi bir şey e, gibi gördüm ben. O yüzden ancak bunu nasıl aşarım dedim. Hmm, çalışmalarımızla, ortaya koyduğumuz işlerle veya işte ülkenin politikasıyla, yani sektördeki izlediği yolda e, gerek birliklerde gerek S T K'larda yapılan işlerde e, ben de varım diyerek ancak bunu e, var olacağımı e, düşündüm ve o yolda artık çalışmaya başladım. E, Daha sonra, e, uluslararası bazı aksaklıklarda, e, fikir beyan ettim. Çalışmaların içinde bulundum. E, bu da gurur verici oldu açıkçası. Bir de beni en motive eden şey, e, yıllar geçtikçe işte markalaşma, e, ve bunların tescillerini, e, aldığımızda o tescile de gerek yok. Müşteriniz de, müşterinizde sizin güven oluşturmanız bence, e, en güzel, e, gurur. Covid'den, e, sonra mesela bir müşterimizin bizim, üstelik, e, bir firmadan, büyük bir holdingden direkt, e, alıcısı olduğu bir müşteri. E, demek ki Covid'de o kadar çok, e, üzülmüş ki, üzmüşler ki, e, firmaya ben, e, sizden ürünü Nurdan Hanım'la gelip almak istiyorum dediğinde o günü hiç unutmuyorum, o mutluluğumu. O, e, isme güven, e, markamıza güven, e, çok güzel bir duyguydu ya. E, ne mutlu ki bize. Demek ki, e, müşterilerimizde de o güveni oluşturmuşuz. Beni en mutlu eden şeydi bu.
Tabii ki madencilik ve dış ticareti konuşurken bunların içinde lojistiği konuşmamak mümkün değil. Ee, siz bir yönetici olarak, yıllardır bunun içinde olarak lojistik sektöründen ne bekliyorsunuz?
Mutlaka. Yani lojistiğin anlamını en iyi aslında Covid'de gördük. E, biliyorsunuz, e, Recep Bey. O hani istediğiniz kadar siz üretin, çalışın, ulaştıramadığınızda hiçbir anlamı yok yani. O sınırlar kapandığında, o, e, yani biz genellikle gemilerle yüklüyoruz mallarımızı. Limanlarda beklediğinde, e, veya evraklarımızın, banka evraklarımızın, bizim L C'lerimizin, e, adreslere ulaşmaması, e, mü-, müthiş zorlayıcıydı yani, e, sıkıntıydı. Ve tüm dünyada zaten biliyorsunuz o, e, bütün limanlarda, karayollarında, e, sıkıntı yaşandı. En basiti ticaretin de dışında bir deprem gündeme geldi biliyorsunuz. O, e, ürünlerin, malzemelerin o, e, ulaşamamasının yarattığı, e, kaos bence lojistiği böyle, e, merkeze oturttu. E, biz önce zaten lojistikteki sorunları çözmeliyiz ki ürettiklerimizi veya ihtiyaç olunan şeyleri gerekli yerlere ulaştırabilelim. Yani ister ticaret olsun, ister yardım olsun, e, olmazsa olmaz bunlar.
Biz sizin yaptığınız operasyonlarda, yönettiğiniz operasyonlarda yaptığınız başarılı birçok projeye denk geldik. Yani özellikle bu Çin operasyon örneğinde olduğu gibi biraz bundan bahsetmenizi rica edeceğim. Çünkü bu kriz anını nasıl yönetiyorsunuz benim merak konum.
Öncelikle network'e çok, e, Önem veriyorum Recep Bey. Bunun için de birçok yerde olmaya çalışıyorum ve bilgilen, bilgileniyorum. Özellikle e, Ticaret Bakanlığımızın mesela yurt dışındaki ticaret ateşeliklerinin raporlarını hep okurum. Ülke raporlarını okurum. Eğer güncel değilse bizzat bakanlığı arayıp şurada bu rapor güncel değil, ben buradaki rapordan daha çok e, bilgiye sahibim, bundan da faydalanın, bu konu, bu, şu hususlara dikkat edin diye öneride bulunurum. Ve e, inanın belki e, iki yıl e, öncesine e, ifade eden raporlar vardı ve e, katkılarımla güncellendi. Sonrası takip ettiğimde de zaten herhalde takipçi olunca o daha çok hassasiyet gösterildi ve e, o raporlardan çok faydalanıyorum ve ateşeliklerimizle de bizzat e, irtibata geçiyorum. Gerçekten çok memnunum. E, ve ulaştığınızda size katkı sunmak için ellerinden geleni yapıyorlar. E, ve mesela bir paylaşayım bir anımı isterseniz e, bu konuda uygunsa.
Buyurun.
E, Covid'de dediğimiz gibi limanlar kapandığında benim e, yüklemiş olduğum e, mallarım vardı gemilerde ve Şamen Limanı'nda açıkta bekleyen gemilerdeydi. E, o dönemde ve bir daha öncesi tecrübe ettiğim bir malımı benim usulsüz bir şekilde e, çektiler gümrükten. E, o tatsız tecrübeyi yaşadığım için hassasiyetle gidiyordum. İşte ürünün gümrükten çekilmesi, o sürenin beklenmesi e, şeklinde ve e, alarma geçtik resmen orada e, limandaki malımız yüzünden ve ateşeliklerimizle önce burada yurt içinde bakanlıkla, e, birlikle pardon önce irtibata geçtim. Birlik çok bürokratik davrandı. İşte gerekli yerlere maillerinizi atın, biz bakanlığa gönderelim, onlar da ilgilensin ama bizim bu kadar vaktimiz yoktu. O süreci eğer prosedürü takip edecek olsam, inanın bizim e, sadece benim değil, o gemilerde bekleyen ilaçlar var, gıda var. Hani tüm sektörün, yani Türkiye'den giden tüm ürünler var o limanlarda bekleyen ve hepsi için aynı e, risk söz konusuydu. Ve o yazışmaları hiç şey yapmadan, e, sürecini daha doğrusu yavaş çünkü işliyor, beklemeden bizzat direkt ateşeliklerimizle irtibata geçtim. Saat farkı olmasına rağmen bakın üç gün boyunca online Pekin ve Guangzhou ateşliğiyle e, bilfiil üç gün e, vakit geçirdik biz. Online görüşmeler yaptık ve birlikte irtibata geçtim. O, tüm kimin malı varsa yüklenmiş o esnada gemilerde bizzat bakanlık ateşelerimiz e, gümrükle e, teyitli gitti. Dedi ki hepimizden de onay aldı. Şu ürünü çekilmek ister, belgesi budur. Belge sunulmasına rağmen bizzat onay vermemiz durumunda ancak alınabileceğini söyledik. Ve an be an onu takip ettik. Yani sadece benim malım değil, dediğim gibi tüm Türkiye'den giden ürünlerin firma bazlı teyidi alındı orada. Yani e, çok emek verdiler diyorum ya, saat farkı olmasına rağmen o ateşelerimizin canla başla e, çalışması, an be an bizi bilgilendirmesi, te-, bankalarla bizimle teyitli gitmesi takdire şayandı. E, iyi ki varlar diyorum ben de.
Teşekkür ediyorum. Peki sürdürülebilirlik ve A B projelerini göz önüne aldığımızda sizin bir atık mermerleri değerlendirme bir projeniz var. Çok kısa bundan da bahsederseniz sevinirim.
Atıklar konusunda tabii çöpe giden şeyler atıklar. Ee, bunun olmaması gerekiyor. Zaten hani ticaret sadece üretip para kazanmakla olmuyor artık günümüz dünyasında. Ee, siz de biliyorsunuz Recep Bey, artık e, her yönüyle bakmanız gerekiyor. Yani dünyayı takip etmeniz gerekiyor. O e, kaynakların verimli kullanılması olmazsa olmazımız bizim. Atıkların da ticarileştirilmesi tarafında e, İstanbul Üniversitesi ile birlikte e, bir A B projesine başvurduk biz. E, ortak bir proje bu. Sadece e, yani dernek tarafımız var, e, bakanlık tarafımız var, e, üniversite tarafımız var. Eğer bunları hayata geçirebilirsek bu çalışmaları, çünkü laboratuvar ortamında da bunu önce ürün haline getirme projemiz var, paketli hale dönüştüreceğiz ve bunu ihracat yapmak amacıyla bir de çalışıyoruz oradan. Ee, güzel bir yol kat ettik. İnşallah devamında da e, başarılı olup örnek bir proje olarak e, sektöre de faydalı olabilirsek ne mutlu bize diyorum.
O zaman proje gündeme geldiğinde, e, bir değer olduğunda tekrardan Loji T V'de bunun mutlaka haberini, programını yapalım isterim.
Memnuniyetle, memnuniyetle.
Sivil toplum kuruluşlarında da aktif rol aldığınızı biliyoruz. Dış yönler içerisinde de çok güzel çalışmalara, toplumsal değerlerin yukarı taşınmasında da roller alıyorsunuz. Bizim yine buradaki asıl temamız, amacımız kadınları, kadınlarımızın görünürlüklerini ve bilinirliklerini arttırmak.
Evet.
Bu bağlamda çalışmalarınızı da biraz aktarmanızı rica edeceğim.
E, ben S T K'larla çalışmada, S T K'larda çalışmadan besleniyorum açıkçası diyorum. Hani bir sıkılırsınız, e, diyorum, e, e, kendinize ne bileyim bir psikoloğa gidersiniz, hani bir destek ararsınız ya. S T K çalışmalarım bana gerçekten böyle enerji veriyor, doping etkisi yapıyor. O ticaretimdeki çalışmalarıma da, e, yani zorluklarla karşılaştığımda kolaylaştırıcı güç veriyor, e, bana. Onun için, e, iş hayatında da, e, başarıların toplumsal faydaya dönüşmezse eksik olacağını düşünüyorum. O yüzden, e, gönüllülük, e, temelinde çalışan, e, S T K'larda var olmaktan mutluyum. Yani Dış Ticarete Yön Verenler Derneği'nde evet başkan yardımcılığım var. Beraber, yani siz de varsınız. Hep birlikte güzel işler yapıyoruz zaten. Türk Kadınını Güçlendirme ve Tanıtma Vakfı'ndayım. Orada da başkan yardımcısıyım. E, çünkü Türk kadını müthiş bir potansiyele sahip. Ama bunun, e, biraz gü-, e, özgüven kazanması gerekiyor kadınlarımızın. Görünür olması gerekiyor. Onlar için örnek teşkil etmemiz, e, gerekiyor. E, bunun için de var gücümüzle, e, çalışıyoruz açıkçası orada da. E, I W F Uzun, e, I W F Uluslararası Kadın, e, Platformu üyesiyim. Orada da dünyada kadın liderlerin, e, toplantılarında, e, bir araya geliyoruz ve, e, tecrübelerimizi, bilgi birikimlerimizi paylaşıyoruz. E, çok değerli, kıymetli, e, üyelerimiz var, e, Türkiye'den de. Hmm, e, ve C E O'lar platformundayız. E, kıymetli iş insanlarımızın, e, bir araya geldiği ve projeler yaptığı, e, yerdeyiz. Rektörler ve İş İnsanları platformunda icra kurulu üyesiyim. Orada da, e, çok önemsiyorum. Yani hepimiz gibi, gerçi sizler de aynı şekilde katılıyorsunuzdur. E, malum gençlerimiz, e, okuyorlar ve, e, iş, okul hayatları bittikten sonra iş hayatına atılmada, e, biraz geçişte sorun demeyeyim ama yani ya yurt dışı düşünüyorlar, eksiklik görüyorlar. Onları daha okurken biz iş insanlarıyla bir araya getirip, e, okulu bitirdiklerinde direkt, e, iş hayatına başlama konusunda mentörlük ediyoruz onlara ve ne istedikleri, hangi, e, yolu izlemek istedikleri veya mesleklerinde okudukları bölüm mü, istedikleri bir meslek mi konusunda biraz rehberlik etmek için, e, çalışıyoruz. E, güzel projeler var orada da. E, inşallah, e, Bu yıl sonu herhalde onun bir raporu da oluşturulur, e, paylaşırız.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Yeni dönemde gençler hemen okul hayatından sonra bir girişimcilik hikayesine geliyorlar. Zaten kaybedecek neyim var ki diyorlar ya da böyle çok kısa iş hayatından sonra hemen bir girişimcilikle kendilerine özellikle lojistik alanında, e, yer açıyorlar ve bunların sonu maalesef acı tecrübeler oluyor. Bu bağlamda yılların deneyimiyle onlara hangi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Ya bir kere vazgeçmemeliler. Yani eğer zaten diyorum ki o hani ringe çıkıp havlu atmak gibi diyorum. Mesela ben hayır cevabını hayatımda hiç kabul etmiyorum diyorum. Hayır cevabı benim için hayırlı olsundur sadece. Bunun için. Hiçbir zaman yani e, onu engel olarak görmüyorum. Ama gençlerimiz bazen çok çabuk e, yılabiliyorlar ya. Hemen vazgeçiyorlar. Hayatta vazgeçmeyen ancak başarılı olur. Yani kendinizi ispat etmelisiniz, yanlış anlaşılıyor olabilirsiniz. Her şey, her şey mümkün. Çünkü bir, birçok etken var. Ee, çevresel faktör var. Bunlar olumsuz olabilir ama bu sizi yolunuzdan etmemeli. Ancak mücadele edip kendinizi ifade ettiğinizde siz anlaşılabiliyorsunuz. Yani ilk seferinde anlaşılamayabilirsiniz, yani gösteremeyebilirsiniz. Bu sizin kendi kişiliğinizle de alakalı olabilir bir de. Sadece çevreyle de alakalı olmayabilir. O yüzden hep ben vazgeçmemek diyorum. Eğer gerçekten ısrarla çalışıp e, hedefe yönelik çalı-, çalışırsanız, vazgeçmezseniz başarmamanız için hiçbir engel yok. Mutlaka başarılı olursunuz.
Nurdan Hanım, gerçekten sadece girişimci kimliğinizle değil, aynı zamanda sorumluluk duygusuyla hareket eden bir vizyoner olarak da programımıza katkı sağladınız. Dediğim gibi bu proje çok uzun soluklu bir proje olacak ve birçok ilki burada gerçekleştireceğiz. Ben katkılarınızdan dolayı sonsuz teşekkürler ediyorum. Her konuğuma olduğu gibi size de şunu da konuşsaydık dediğiniz bir nokta varsa söz sizde diyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, bir kere kadınların görünür olması için e, çok faydalı diyorum projenizde açıkçası. Ee, çok kıymetli insanlar var. Ee, ben de biliyorum. İnanıyorum ki buradan farklı projeler de çıkacaktır. Ee, içinde yer alan kadınlarımızla birlikte bir güç birliği oluşacaktır orada. Ee, lütfen projelerinize devam edin <laughs> Recep Bey. Teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki Nurdan Hanım, dediğim gibi bu projenin devamında dönem dönem dile getirmeye devam edeceğim. E, Türkiye'de ilk kez bu kadar e, büyük bir sekiz Mart'ta böyle bir büyük bir galayı yapacağız. Buradaki yüz kadını mümkün olduğu kadar bu projenin içerisinde birbiriyle tanıtıp yeni fikirlerin, yeni şirketlerin doğmasına e, olanak tanıyacağız. Bu projenin içerisinde E, sizlerin çevrenizdeki, sizlerin ve çevrenizdeki, e, çocuklarımızın yaptığı resimleri, e, sergileyeceğiz. Onları LÖSEV'le birleştireceğiz. Bu projenin içerisinde birçok nokta var. E, projenin son noktasında, filmin artık son noktasında el birliğiyle Loji T V'yi kocaman bir vakıf haline getireceğiz. İnşallah bu hayallerimizi gerçekleştirecek zamanımız, eforumuz, enerjimiz olur. Birlikte tabii ki yeni katacağımız dostlarla değer üretmeye devam edeceğiz. Ben iyi ki varsınız diyorum.
Sağ olun, sizler de öyle. Teşekkür ederim. Başarılı çalışmalarınızın devamını diliyorum ayrıca.
Sevgili Loji T V dostları, her zaman Loji T V'de son söz. Sevgiyle kalın, lojistikle kalın ve tabii ki Loji T V'de kalın.